Bize Urfa'nın tarihini anlatacak. Şimdi Ferhat'ı dinliyoruz.
Milattan önce iki bin yüz yıllarında buranın kralı olan Nemrut bir gün bir gece rüyasına yatarken işte bir erkek çocuğunun onu dünyaya gelip tahtından kaldıracağını görür. O da, o da hemen yarın sabah kalkar. Ne kadar hamile kadın varsa kelini uçurup bana getirin der. Kellerini uçurup bana getirin der. Bunu diyen İbrahim Peygamberimizin annesi İsalun Hatun İbrahim Peygamber'in beline bir altın kemer bağlar ve derg dergahta bir mağara var.
Vay vay vay. Evet, aha, gördük orayı.
Onlar da dünyaya getirir. İbrahim Peygamberimizin yanına Allah tarafından bir ceylan gelir. Ceylanın üç meyvesi vardır. Birine su akar, birine süt akar, birine bal akar. Birine, biz nasıl bir senede bir yaş atıyorsak İbrahim Peygamber de bir ayda bir yaş atıyor. Bir senede ise on iki yaşına kadar geliyor. on iki yaşından sonra annesinin yanına gider. Annesinden sorar. Anne, benim Rabbim kim? Ben. Sen Rabbin kim? Babam. Babam Rabbi kim? Nemrut. Nemrut Rabbi kim? Futur diyer. Futur Rabbi kim? Olmaz diyer. O neye ne içer? Bir bala kadar beyni yoktur. Bu lafın cevabı Nemrut da bu gördüğünüz kale üzerine bir şenlik hazırlar. Bu